Merhaba, geçtiğimiz günlerde Bitcoin piyasasına bomba gibi bir haber düştü. Bu haber aslında tamamen bir oyuna dayanıyor. Ancak bu haberi sizinle paylaşmadan önce yapmam gereken ufak bir duyuru var. Arkadaşlar ufak bir çekiliş yapacağım. Bu çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler bu videoyu beğenmek ve sadece kodverse nokta t v adresine gidip oradaki kutucuğu e-mail adresinizle doldurmak. Bu sayede çekilişe katılmış oluyorsunuz ve çekiliş yaklaşık olarak bir Mart tarihine kadar sürecek. on gün boyunca aktif tutmayı planlıyorum. Kazananları yine kendi Instagram hesabım olan Aykut Türe'den ilan edeceğim. Steam üzerinden adını tam olarak bilmediğimiz, kimliklerini saklı tutan bir oyun firması bir oyun geliştirdi. Bu oyun Steam üzerinden oynanabilecek, satın alınabilecek. Fiyatı yaklaşık olarak iki dolar civarında olacak ve oyunu bitirenlere tam anlamıyla bir Bitcoin verileceği söyleniyor. Bir Bitcoin'in piyasa değeri şu anda tam olarak kırk bir bin iki yüz doksan bir T L. Bence oyun çok karmaşık bir şey olacak. Şöyle söyleyeyim, oyundan kısaca bahsedeyim. Ben bu videoyu anlatırken şu anda arka planda oyundan ekran görüntülerini dönmeye başladığını göreceksiniz arkadaşlar. Yapmanız gereken bu oyunda çok basit. Yaklaşık yirmi dört tane enigma bilmecesi var, bulmacası var. Bu bulmacaları çözmeniz gerekiyor. Ancak oyundaki dokümanları incelediğimizde aslında tek başına çözmenin çok zor olduğunu, size gelen ipuçlarını arkadaşlarınızla paylaşmanız gerektiğinden falan bahsediyor. Ve sonrasında hazine avına katılın diye bir e, motto ile ilerlemeye başlamışlar. Dediğim gibi oyun çok yeni bir oyun, gizemini koruyor. Kaç gün içinde çözülecek, Bitcoin'i kim alacak? Tabii ki kimse bilmiyor. Ancak iki dolar verilir mi? Ee, bundan emin değilim. Oyunun grafiklerine e, bakma fırsatım oldu. Ekran görüntülerinden ve izlediğim intro videodan çok da kaliteli bir grafikleri olduğunu açıkçası ben düşünmüyorum. Ayrıca bu oyun bir şekilde hacklenirse eğer o zaman ne olacağı çok büyük bir muamma. Yani bunu yayınlayan firma bu oyunun yaklaşık bir ayda biteceğini düşünüyorsa ve bu oyun iki gün içinde biterse ve ödül bir şekilde verilirse insanlar parasını geri çekmeye başlar, oyunu iade etmeye başlar gibi gibi şeyler ya da bir şekilde bir anlaşmazlık olur. Ama oyun Steam üzerinden yayınlandığı için ben güvenilir olduğunu şahsen düşünüyorum. Ayrıca şundan bahsetmek lazım. Oyundaki ipuçlarını tam olarak anlayabilmiş değilim. Bir şeyler yazıyorsun ya da bulmaca çözüyorsun gibi bir şeyle karşılaşacağımızı düşünüyorum. Ancak bu ne kadar bize hitap eden bir oyun ya da atıyorum iç-, içerisinde yabancı bilmecelerin olduğu bir İngilizce deyim geçiyorsa bunu anlamakta her insan zorlanabilir. Oyun Türkçe mi değil mi onu bilmiyorum. Ancak Steam üzerinden detaylar, net detaylar e, vereceğim linkten, aşağıdaki bağlantıların birinden bulabilirsiniz. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.